Ben altmış bir yaşında bir adamım. Sakın bana akıl vermeyin. Eğer bana bir konser dahi vermeyeceksiniz bu yüzden vermeyin. İstemiyorum kardeşim. Sizin o paranıza benim ihtiyacım yok. Açlıktan da kimse ölmedi. Rabbil Alemin verir rızkları, rızkları o keser. Siz kimsiniz? Ben bir garip Türk oğluyum. Türk doğdum, Türk yaşarım. Bana bu konuda akıl verecek olanın ben aklına şaşarım. Ey atam, büyük atam, anıt kabirde yatan, senin emanetindir bize bu kutsal vatan. Bu aralar Atatürk'e çok konuşan, çok yazan o parmaklar, bir gün siz tek tek cımbızla böyle alınacaksınız. Acele etmeyin, sıranızı bekleyin.
O insanlar Haydar Hocam'ın e, yazdığı kitapları biraz okuması lazım e, diye düşünüyorum.
Evet. Haydar Hocam rahmet eylesin ruhuna e, Allah.
Tam bir Atatürkçüydü ve Atatürk'ü de çok iyi bilen nereden geldi, nerede, e, nasıl yaşadı, neydi?
Evet. Çok güzel bir Atatürkçü, çok bilgili bir. Yani yani öyle boş bir adam. Boş değil, boş değil, evet. Ben onu
Türk bayrağı gökten inmez, ezanların sesi dinmez. Türk bayrağı gökten inmez, ezanların sesi dinmez. Türk'ü Türk'ten başka dostum bu dünyada kimse sevmez. Ey atam, büyük atam, anıt kabirde yatan, senin emanetindir bize bu kutsal vatan. Ey atam, büyük atam, anıt kabirde yatan, senin emanetindir bize bu kutsal vatan. Nokta.